Birinci bölüm. Ne olacak şimdi ha? Ben vardım. Yani Alex. Yanımda da üç kankam. Yani Petey, Georgie ve Dim. Ki Dim cidden epey budalaydı ve Korova süt barında oturmuş akşam ne yapacağımıza karar veriyorduk. Arsız karanlık, buz gibi kış, piçlik yapıyordu. Ama yağmur yoktu. Korova süt barı katkılı süt verilen bir mekandı ve sizler böyle mekanların nasıl olduğunu belki unutmuşsunuzdur ey kardeşlerim. Ne de olsa bugünlerde her şey çabucak değişiveriyor ve herkes çabucak unutuveriyor. Pek gazete okunmaması da cabası. Orada sattıkları içine bir şeyler katılmış süttü. İçki ruhsatları yoktu ama bildiğimiz sütün içine koydukları bazı yeni şeyler henüz illegal olmadığından sütünüze sintemesk ve drenkrom gibi çeşitli uyuşturucular koydurabiliyordunuz. Ve sol ayağınızdaki tanrı ve tüm kutsal melekleriyle azizlerini, beyninizin her tarafında patlayan ışıkları 15 dakika kadar gayet güzel bir şekilde sakin sakin seyredebiliyordunuz. Veya eski tabirimizle bıçaklı süt içebilirdiniz. Bu da adamı pislik yapıp 20'ye bir girişmeye hazır hale getirirdi ki öyküye başladığım akşam içtiğimiz buydu. Ceplerimiz mangır dolu olduğundan artık soygun yapmamıza, bir ara sokakta ihtiyarın tekini marazlayarak kendi kanında yüzmesini dikizlerken ganimeti sayıp dörde bölmemize veya bir dükkanda zangır zangır titreyen gri saçlı moruk bir pilice ölçüsüz şiddet uygulayıp yazar kasanın bağırsaklarını deşmemize gerek yoktu. Dördümüz de o günlerin modasına uygun çok dar siyah taytlar giymiştik. Ayrıca taytların altında kasıklarımızı jöle kalıbı dediğimiz şeyler örtüyordu. Bunlar hem koruyorlardı hem de belirli bir ışıkta dikizlediğinizde bir çeşit resim görüyordunuz. Benimkinde örümcek resmi vardı. Pete'inkinde el, Georgie'ninkinde çok güzel bir çiçek, bizim zavallı Dim'de ise acayip azgın bir palyaço suratı. Dim'in dünyadan pek haberi yoktu zaten. Dördümüzün en budalasıydı kesin kes. Ayrıca klapasız ama çok kocaman vatkalı kısa ceketler giyiyor, gerçekten öyle iri omuzlu olanlarla maytap geçiyorduk. Ayrıca çırpılmış patatese veya üstüne çatalla bir çeşit resim çizilmiş püreye benzeyen kirli sarı kravatlar takmıştık kardeşlerim.
Saçlarımız çok uzun değildi ve tekmelemeye yarayan acayip dehşet çizmelerimiz vardı. Ne olacak şimdi ha? Barda bir arada oturan 3 çıtır vardı. 4 çocuktuk ve genellikle hepimiz birimiz, birimiz hepimiz içindi. Bu fıstıklar da son moda giyinmişlerdi. Kafalarına morlu yeşilli turunculu peruklar geçirmişlerdi. Her birinin fiyatı haftalıklarının 3 katı kadardı galiba. Makyajları da cabası. Yani göz çevrelerinde gök kuşakları ve ağızlarda çok kalın ruj. Uzun, siyah, dümdüz elbiseleri vardı ve memelerine küçük, gümüşi kimlik kartları filan takmışlardı. Ve üzerlerinde erkek isimleri yazılıydı. Joe, Mike falan gibi. Bunlar 14'ünden önce yattıkları lavukların isimleriydi. Bizi kesip duruyorlardı ve içimden bizim zavallı Dim'i burada bırakalım da üçümüz gidip biraz büzüşelim demek geliyordu. Çaktırmadan. Ne de olsa Dim'e yarım litre beyazı bu sefer içine biraz uyuşturucu kattırıp ısmarlayarak içirdik mi tamamdı. Ama cidden oyun bozanlık olurdu. Dim çok çok çirkindi ve ismi gibi budalaydı. Ama dehşet pis dövüşürdü ve tekmeleri epey işimize yarıyordu. Ne olacak şimdi ha? 3 duvar boyunca uzanan büyük peluş koltukta yanımda oturan herif çok uzaklara kaymıştı. Gözleri donuktu ve bayıcı Aristo siklamenleri nakavt ettikçe akıllanıyor gibi laflar ediyordu. Kafayı kırmıştı kesinlikle. Çok uzaklardaydı. Yörüngeye çıkmıştı. Nasıldır biliyordum. Ben de herkes gibi denemiştim ama bu aralar bir şekilde bunun korkakça bir şey olduğunu düşünmeye başlamıştım. Ey kardeşlerim! İnsan bizim sütten içti mi öylece yatıverip etrafındaki her şeyin bir şekilde geçmişte olduğunu düşünmeye başlıyordu. Her şeyi dikizleyebiliyordunuz yine. Hepsini. Gayet net. Masaları, pikabını, ışıkları, fıstıkları ve oğlanları. Ama sanki bunlar eskiden varmış da artık yokmuş gibi geliyordu. Ayrıca çizmeniz ya da ayakkabınız ya da tırnağınız sizi bir şekilde hipnotize ediyordu ve aynı zamanda ensenizden bir şekilde tutulup kediymişsiniz gibi sarsılıyordunuz. Durmadan sarsılıyordunuz. Hiçbir şey kalmayana dek. İsminizi, vücudunuzu ve kendinizi kaybediyordunuz ve hiç umurunuzda olmuyordu. Sonra da çizmeniz ya da tırnağınız sarılaşana kadar bekliyordunuz. Sonra daha da sarılaşmasını bekliyordunuz durmadan. Sonra ışıklar atom parçacıkları gibi çıtırdamaya başlıyordu ve çizmeniz ya da tırnağınız ya da her neyse paçanızdaki bir pislik parçası kocaman, kocaman, kocaman bir mekana dönüşüyordu. Tüm dünyadan daha büyük bir mekana ve tam bizim Tanrı'yla tanıştırılacakken birden hepsi bitiveriyordu.
Buraya ve şimdiye geri dönüyordunuz bir şekilde sızlanarak. Çeneniz ühü ühü demek için açılıyordu azimle. Şimdi bu çok güzel ama çok korkakça bu dünyaya sırf Tanrı'yla bağlantı kurmaya getirilmediniz. Böyle şeyler insanın tüm gücünü ve iyiliğini tüketebilir. Ne olacak şimdi ha? Müzik çalıyordu ve sanki şarkıcının sesi barın bir ucundan diğerine gidip geliyor, tavana uçup oradan dalış yapıyor ve duvardan duvara vın diye uçuyordu. Bertie Lasky, You Blister My Paint diye cidden çok çok eski bir şarkıyı boğuk sesiyle söylemekteydi. Bardaki piliçlerden biri yeşil peruklu olan müzik dedikleri şeyin ritmine uyarak karnını ileri geri hareket ettiriyordu durmadan. Bizim sütün içindeki bıçakların batmaya başladığını hissediyordum ve şimdi biraz 20'ye 1 yaşamaya hazırdım. Bu yüzden dışarı, dışarı diye bağırdım İt gibi ve sonra yan tarafımda epey uzakta oturan ve kulağına cidden dehşet bir uyuşturucu döken lavuğa zumzuğu geçirdim. Ama hissetmedi ve telefonik teçhizat ne zaman farfar kulular rabadap tap tap olursa gibi bir şeyler söylemeye devam etti. O boyuttan çıkınca hissedecekti mutlaka. Nereye? Dedi Georgie. Yürümeye devam edin işte dedim ve ortalığı iyice dikizleyin ey küçük kardeşlerim. Böylece engin kış gecesine uzadık ve Marganita bulvarına yürüdük. Sonra Boothby Caddesi'ne saptık ve orada tam aradığımızı bulduk. Akşama başlamak için ufak bir jest. Okul müdürü kılıklı, titrek, moruk bir lavuk vardı. Gözlüklüydü ve çenesi soğuk gece havasına açıktı. Koltuk altında kitaplar ve boktan bir şemsiye taşıyordu. Bugünlerde milletin pek kullanmadığı halk kütüphanesinin köşesinden dönüyordu. Bu aralar yaşlı burjuva tipler karanlık çöktü mü sırra kadem basıyorlardı. Ne de olsa polisler yetersizdi ve biz sırım gibi gençler etrafta dolanıyorduk. Koca sokakta bu prof tipli heriften başka bir tane daha yoktu. Bu yüzden gayet kibarca yanına gidip "Pardon kardeşim" dedim. Dördümüzün de öyle usulca, kibarca ve gülümseyerek geldiğimizi dikizleyince biraz ürktü. Ama çok yüksek bir öğretmen sesiyle "Evet, ne var?" dedi. Sanki bize tırsmadığını göstermeye çalışıyordu. Dedim ki, koltuk altında kitaplar taşıdığını görüyorum kardeşim. Bugünlerde hala kitap okuyan birine rastlamak gerçekten nadide bir zevk kardeşim. Ha, dedi zangır zangır titreyerek. Öyle mi? Aa, anlıyorum. Dördümüze teker teker bakıp duruyordu. Şimdi kendini epey güler yüzlü ve kibar bir dörtgenin içinde bulmuştu. Evet, dedim. Koltuk altında taşıdığın kitapları bana gösterme inceliğinde bulunursan çok sevinirim kardeşim. Hayatta en sevdiğim şey güzel, temiz bir kitaptır kardeşim.
Temiz dedi. Temiz ha. Sonra Petey bu 3 kitabı adamın elinden kapıp çok hızlı dağıttı. 3 tane vardı. Böylece Dim dışında hepimizi dikizleyecek birer tane düştü. Bendekinin temel kristalografi diye bir şey olduğunu görünce açtım ve mükemmel, gerçekten birinci sınıf diyerek sayfaları çevirmeyi sürdürdüm. Sonra cidden afallamış bir sesle dedim ki, ama bu da nesi? Bu pis sözcük nedir? Bu kelimeye bakınca yüzüm kızarıyor. Beni hayal kırıklığına uğratıyorsun kardeşim. Gerçekten uğratıyorsun. Ama diye şansını denedi. Ama işte dedi George. Gerçek pislik diye buna derim. S ile başlayan bir kelime var. Bir tanesi de A ile başlıyor. Elindeki Kar Tanesinin Mucizesi diye bir kitaptı. A dedi bizim zavallı Dim. Pete'in omzundan eğilip her zamanki gibi fazla ileri giderek burada lavuğun çıtıra neler yaptığı anlatılıyor hem de resimli filan. Sen var ya dedi. Ahlaksız, sapık moruğun tekisin. Senin yaşında bir adama hiç yakışmıyor kardeşim diyerek elimdeki kitabı yırtmaya başladım ve diğerleri de ellerindekileri aynı şeyi yapmaya başladılar. Dim ile Pete Rombodrik sistemi çekiştirdiler. Moruk prof tipli ciyaklamaya başladı. Ama onlar bana ait değil. Onlar belediyenin malı. Bu resmen serserilik ve vandallık gibi laflar etti. Ayrıca kitapları elimizden zorla geri almaya çalıştı ki zavallılık filandı. Yani bir dersi hak ettin kardeşim dedim. Kesinlikle hak etti. Elimdeki kristal kitabı çok eski olduğundan ve malların dayanıklı üretildiği zamanlarda yapıldığından çok kalın ciltliydi ve yırtması zordu. Ama sayfaları parçalayıp bu ciyaklayan moruğun tepesine kocaman kar taneleri gibi avuç avuç saçmayı başardım. Ve sonra diğerleri de ellerindekilerle aynı şeyi yaptılar. Bizim Dim ise şaklaban olduğundan sadece ortalıkta dans ediyordu o kadar. Al sana dedi Pete. Al sana uskumrulu mısır gevreği. Seni adi ahlaksız şeylerin okuyucusu seni. Seni gidi pis moruk seni dedim ve sonra onunla maytap geçmeye başladık. Pete kollarından tuttu. Georgie bir şekilde ağzını tutup açtı. Dim de gözlüğünü yukarı aşağı oynatmaya başladı. Gözlüğü kaldırıma attı ve sonra bizim çizmeyle ezme yöntemini uyguladı. Gerçi namussuz acayip sertti. Şu yeni dehşet plastiklerden yapılmaydı. Moruk herif boğulur gibi sesler çıkarınca Georgie ağzını açık tutmayı bıraktı ve yüzüklü zumzuğuyla o dişsiz ağza bir tane çakmakla yetindi. Ve bunun üzerine moruk herif epey inlemeye başladı. Sonra kan geldi kardeşlerim. Gerçekten hoştu. Daha sonra tek yaptığımız onu fanilasına ve paçalı donuna kadar çok eskiydi. Dim kahkahadan kırıldı. Soymak oldu ve sonra Pete kıçına şahane bir tekme indirdi ve sonra salıverdik. Bir şekilde yalpalayarak gitti. Oysa fazla dayak atmamıştık cidden.
Ah diyerek nerede olduğunu ve neyin ne olduğunu cidden bilmeden gitti ve haline güldük. Ve sonra ceplerini karıştırdık. Bu arada Dim o boktan şemsiyeyle dans ediyordu. Ama ceplerden pek bir şey çıkmadı. Birkaç çok eski mektup vardı. Bazıları ta 1960'lardan kalmaydı. Canım, canımcığım gibi saçmalıklar yazılıydı bunlarda. Ayrıca bir anahtarlıkla çok eski ve akıtan bir kalem vardı. Bizim Dim şemsiyeyle dansı kesti ve tabii mektuplardan birini okumaya başlamasa olmazdı. Sanki boş sokağa okuma bildiğini göstermek istiyormuş gibi sevgilim diye okudu sosyete aksanıyla. Uzaktayken aklımda olacaksın ve umarım geceleri dışarı çıkarken sıkı giyinmeyi unutmazsın. Sonra çok yüksek bir kahkaha patlatarak ha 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 mektupla kıçını siler gibi yaptı. Tamam dedim, kesin artık kardeşlerim. Bu moruk lavuğun pantolonunda çok az mangır vardı. Sadece 3 pound. Bu yüzden bütün o küçük bozukluklarını etrafa saçtık. Üstümüzdekine kıyasla hamam parasıydı çünkü. Sonra şemsiyeyi parçaladık ve giysilerini yırtıp esen rüzgara saçtık kardeşlerim ve böylece o moruk öğretmen tipli lavukla işimiz bitti. Pek bir şey yapmamıştık biliyorum ama bu akşamın daha başı filandı. O yüzden sizden özür dilemiyorum. Katkılı sütteki bıçaklar artık gayet güzel ve dehşet batıyordu. Sırada cömertlik numarası vardı. Böylece cebimizi biraz boşaltacaktık ki biraz dükkan soymaya şevkimiz olsun. Hem böylece şahitlerimiz de olurdu. Bu yüzden Amis Caddesi'ndeki New York düküne gittik ve o izbe mekanda devlet yardımı parasıyla kafayı çeken birkaç moruk kadın vardı. Şimdi hepimiz pırıl pırıl çocuklardık. Hepsine gülümseyerek iyi akşamlar diledik. Gerçi bu pörsümüş karılar zangır zangır titremeye başladılar. Kadehleri tutan damarlı, yaşlı elleri tir tir oldu ve içkilerini masaya döktüler. Bizi rahat bırakın çocuklar dedi bir tanesi. 1000 yaşında olduğundan suratı haritaya dönmüştü. Bizler zavallı yaşlı kadınlarız o kadar. Ama pişmiş kelle gibi sırıtıp şıkır şıkır dişlerimizi göstermekle yetindik. Oturduk, zili çaldık ve çocuğun gelmesini bekledik. Ellerini yağlı önlüğüne silerek çok ürkekçe gelen garsona 4 gazi ısmarladık. Gazi, rom ve kirazlı brendi karışımıydı. O zamanlar popülerdi. Bazıları içinde bir dilim limonla Kanada tarzı severdi. Sonra çocuğa dedim ki, şu yandaki zavallı moruklara besleyici bir şeyler ver. Hepsine benden birer duble, skoç, ayrıca yanlarında götürmeleri için de bir şeyler ver. Cebimdeki mangırları masaya saçtım ve diğer üçü de aynısını yaptılar ey kardeşlerim. Böylece tırsmış moruk karılara duble içkiler geldi ve ne yapacaklarını ve ne diyeceklerini bilemediler. Bir tanesi sağ olun çocuklar demeyi başardı. Ama işin altından bir çapanoğlu çıkacağını falan düşündükleri belliydi.
Her neyse, hepsine yanlarında götürsünler diye birer şişe Young General yani konyak verildi. Ve ben de o leş kokulu moruk karıların hepsine ertesi sabah kafayı çeksinler diye biraz para verdim. Bara adreslerini bırakmaları karşılığında. Sonra artan mangırlarla o mekandaki bütün etli börekleri, krakerleri, peynirli mezeleri, cipsleri, çikolataları satın aldık. Ve bunlar da moruk piliçler içindi. Sonra bir dakika sonra geliyoruz dedik ve moruk piliçler hala sağ olun gençler ve Tanrı sizden razı olsun çocuklar diyorlardı. Ve çıkarken ceplerimizde 5 kuruş kalmamıştı. İnsan kendini cidden iyi hissediyor dedi Petey. Bizim zavallı Dim'in bütün bunlara pek anlam veremediğini dikizleyebiliyordunuz. Ama geri zekalı denmesin diye susuyordu. Neyse, maskelerimizi taktık. Bunlar yepyeniydi. Cidden dehşettiler. Muhteşemdiler. Tarihe geçmiş insanların suratlarına benziyorlardı. Satın alırken size isimlerini söylüyorlardı ve ben de Disraeli, Pete de Elvis Presley, Georgie de 8. Henry ve bizim zavallı Dim'de P.B. Shelley diye şair bir lavuk vardı. Suratı cidden gizliyorlardı. Saçlı filandılar ve çok özel bir plastikten imal edildiklerinden işiniz bitince kıvırıp çizmenizin içine saklayabiliyordunuz. Ve sonra üçümüz içeri girdik. Pete dışarıda erketeğe yattı. Gerçi orada çekinilecek başka bir şey yoktu ya. Dükkana girer girmez sahibi Sluice'un yanına gittik. Bu pelte gibi dobişko şarap fıçısı herif olacakları anında çakozlayıp içerideki telefona ve belki de güzelce yağlanmış 6 tane şerefsiz kurşunla dolu olan tabancasına doğru koştu. Dim tezgahın üstünden kuş gibi uçup tütün paketlerini etrafa saçtı. Ve yeni bir kanser markasının reklamını yapmak için müşterilere bütün dişlerini ışıldatan ve memeleri karpuz gibi bir fıstığın kocaman kesme fotoğrafını ezip çatırdattı. O anki manzara şuydu. Bir çeşit büyük top dükkanın perdenin arkasındaki iç tarafına doğru yuvarlanıyordu. Yani bizim Dim'le Sluice birbirlerine girmiş, ölümüne dövüşüyorlardı. Sonra perdenin arkasından soluklar, homurtular ve küfürler geldi. Ve bir şeyler devrildi. Ve sonra şangır şangır diye camlar kırıldı. Sluice ana, yani karısı, tezgahın arkasında bir şekilde dona kalmıştı. Fırsatını bulsa adam öldürüyorlar diye ciyaklayacağını çakozlayabiliyorduk. Bu yüzden hemen o tezgahın üstünden atlayıp kadını tuttum. Dehşet kocaman, dobişko bir şeydi. Parfüm kokuyordu ve memeleri hop hop hopluyordu. Cennetin dört rüzgarına adam öldürüyorlar, yetişin diye haykırmaması için ağzını elimle kapadım. Ama bu küçük kancık elimi hart diye ısırınca asıl ciyaklayan ben oldum ve sonra çenesini açıp aynasızlara güzel güzel seslenmeye başladı.
İşte o zaman terazi ağırlıklarından birini geçirmek zorunda kaldım. Ardından da levyeyi patlatınca kadının siniri geçti. Kuzu gibi oldu. Böylece onu yere yatırıp gırgırına giysilerini parçaladık ve inlemeyi kessin diye nazikçe tekmeledik. Öyle memeleri meydanda yattığını görünce yapsam mı diye düşündüm ama vakit daha erkendi. Sonra yazar kasayı boşalttık ve o gece cidden dehşet mangır kazandık. Ve her birimiz en kaliteli kanserlerden birkaç paket aldıktan sonra çıkıp gittik kardeşlerim. Piç kurusu zebellah gibiymiş ha deyip duruyordu Dim. Dim'in görünüşünü beğenmiyordu. Üstü başı kirli ve dağınık görünüyordu. Kavgadan çıkmış gibi. Ki sahiden de öyle olmuştu tabii. Ama kavgadan çıkmış gibi görünmek olmazdı asla. Kravatı çiğnenmiş gibiydi. Maskesi aşağı çekilmişti ve suratında döşeme kiri vardı. Bu yüzden onu bir ara sokağa götürüp biraz çeki düzen verdik. Mendillerimize tükürüp kirleri sildik. Bizim Dim için nelere katlanıyorduk. New York düküne çok çabuk geri döndük ve saatime göre dışarıda 10 dakikadan fazla kalmıştık. Moruk karılar hala ısmarladığımız skoçlarla kafayı çekiyorlardı ve "Hey cıvırlar, ne olacak şimdi?" dedik. Yine çok iyisiniz gençler, Tanrı sizi korusun çocuklar faslına başladılar. Ve böylece zili çalıp bu sefer farklı garsonu getirttik. Ve dilimiz damağımıza yapıştığından romlu biralar ve moruk karıların canları ne isterse sipariş ettik kardeşlerim. Sonra moruk karılara dedim ki, buradan çıkmadık değil mi? Deminden beri buradayız değil mi? Durumu hemen çakozladılar ve evet gençler, gözümüzün önünden hiç ayrılmadınız. Tanrı sizi korusun çocuklar dediler içerek. Gerçi pek önemi yoktu ya. Aynasızlar da ilk hayat belirtisini ancak yarım saat sonra dikizledik. O zaman da içeri iki tüyü bitmemiş Furuko girdi. Kocaman kasketlerinin altında pespembe görünüyorlardı. Bir tanesi dedi ki, baksanıza, bu gece Slow'un dükkanında olanlardan haberiniz var mı? Bizim mi? Dedim masumca. Yo, ne olmuş ki? Hırsızlık ve darp. İki kişi hastanelik oldu. Sizler bu akşam neredeydiniz? Ses tonunu hiç beğenmedim dedim. Bu pis imalardan da haz etmedim. Bütün bunlar son derece şüpheci bir karakterin göstergesi benim küçük kardeşlerim. Moruk fıstıklar bu gençler bütün gece yanımızdaydılar diye ciyaklamaya başladılar. Bunlar kendilerini iyiliğe ve cömertliğe adamış pırıl pırıl çocuklar. Tanrı onları korusun. Sürekli yanımızdaydılar. Yerlerinden kımıldadıklarını görmedik. Tamam, sorduk o kadar, dedi diğer genç aynasız. Biz de herkes gibi işimizi yapıyoruz ama çıkmadan önce bize uyarırcasına ters ters baktılar. Çıkarlarken onlara biraz dudak müziği yaptık. Ama ben şahsen şimdiki durumdan esef duyuyordum. Savaşacak bir şey kalmamıştı ki. Her şey armut piş ağzıma düş kıvamındaydı. Yine de gece daha yeni başlıyordu.